Böyle yazayım. Hem isimden de sıkıntı yaratılmasın. Evet, yayındasın. Sesin geliyor herhalde. Arkadaşlar da onaylarsa sesi.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Kusura bakmayın, böyle biraz birkaç gündür gerginim. Biraz da olaylardan uzağım. Aslında bugün kendimi katılmak zorunda hissettim. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa buyurun sorun. Yoksa çok fazla uzatmayacağım. Bir iki kelime konuşacağım ve ayrılacağım.
Sen o bir iki kelimeyi konuş. Ben veya sorayım hemen. Bu eskort konusunda sen de eskort konusuna giriyorsun da benim söylediklerime
Şimdi ya şu anda
ne diyorsun yani? Orada eskort almak güpegündüz zengin çocukları niye ağır eskort? Orada zaten ayakta bile durulmaz ayakkabıyla. Kafaya yatmıyor yani, o anlamda söylüyorum. Ağırda eskort.
bir eskort var ama eskort sonradan katılan. Asıl eskort Enes.
He.
Yani bakın, Narin'in çantasında çıkan Eflatun etek, Enes'e giydirilen bir etek.
Ha, evet, bravo.
Enes'e orada inanılmaz zaten işkence var.
Evet, tamam.
Eskort Enes'i kurtarmak için gelmiş olabilir. Veya eskort Salim'e gelmiş olabilir. Niye? Salim'in eskorta ihtiyacı mı vardı ki acaba o köyde? Veya o köyde paralı eskorta kimin ihtiyacı vardı ki?
Kim ilgileniyor bu işlerle?
Yani ama nasıl olsa olsa Salim'in ihtiyacı vardı.
Kimin takıntısı var? <laughs> Evet. Evet.
Yani o şeyin bile, pardon kusura bakmayın, görüntüm gidiyor. Şarja takmak zorunda kaldım. Telefondan bağlanıyorum. Şimdi
Bir saniye, bir saniyeni alabilir miyim?
işte yok. Tabii.
Ekrandaki Murat Kızılarslan. Yazıyorlar kim bu arkadaş diye de hala bilmeyenler Murat Kızılarslan daimi konuğumuz. Chat'te sürekli yazar. Murat Kızılarslan olarak biliyorsunuz. Kendisi anlatıyor. Bölgede çalışmış, kollukta çalışmış birisi. Buyur.
Zaten arkadaşlar ismim soy ismim fake değil. İsterseniz zaten Google hesabıma gireceğim, YouTube hesabıma falan gireceğim, TC'mi de yazacağım. Yani olan oldu zaten. Bundan sonra ne olacak ki? Döküldük döküleceğimiz kadar. Bu eskort muhabbeti sonradan gelmiş bir şey. Eskort gelmişse bir şey gelmiştir. Dün akşamki yayında ben bayağı bir gerildim aslında. Bir soruyu 3-4 defa sormama rağmen sorum okunmadı bile. Yayındaki arkadaş herhalde bölgenin halkıymış. Anlattığı çok şey doğru ama söylemek istediklerini bir insan neden söyleyemez ki? Yani orada bir isim verdi, değiştirerek bir isim verdi. Doğru muyum?
Evet.
Verdiği ismin kim olduğunu zaten herkes anlamadı mı Kemal Bey?
Ya ben hep söylüyorum.
Anlamadım.
Baş harflerini söyle geç. Yani şifreli konuşacağım diye de kafaları bulandırmaya da gerek yok. Gizem yaratmaya gerek yok.
Yok ya, ama onlar isim söyledi ya.
Evet.
Dediler ki işte ismimiz sakıncalı, farklı isim kullandık. E şimdi bu aile Güran'dan kaçmış. Bu şahıs gitmiş Hollanda'ya kaçmış, yurt dışına kaçmış.
Evet.
Başka bir şeyden dolayı kaçmışmışmış.
Ali'nin ismini
Ailesi daha oradaymış. Şimdi bu yurt dışına kaçan kişiyi Güranlar bilmiyor mu?
biliyor.
Zaten Güranlar ikiye bölündü diyorlar ya.
A. Evet.
Güranlar ikiye bölündü de bir de kayalar var. Kayalar Güranlardan daha güçlü.
Evet.
Emin olun bakın. Kayalar Güranlardan daha güçlü. Ben ilk günlerde size
Belediye başkanları falan da var. Lafına kesiyorum. Belediye başkanları falan da var.
tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kayalar önemli yani.
Tabii ki aile içerisinde mecliste bile olan, mesela annenin soy ismiyle babanın soy ismi farklıdır ya. Kayalarla bağlantılı mecliste bile insanlar var. Çaycı da olabilir, vekil de olabilir, ben bilmiyorum. Tarafsız yorum yapıyorum. Bakın arkadaşlar, çok özür diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde işlenilen, basına yansıyan, sosyal medyaya yansıyan, bizlere yansıyan olayların hepsi bir şekilde örtülmeye çalıştı. Allah rızası için ne olursunuz birbirimizi kırıcı olup da bu olayları kapatmayalım, devam edelim. Bugün olmazsa yarın çıkacak, yarın olmazsa öbür gün çıkacak. Dün bana bir tanesi, dün bir yayında Sıddık Bey'in yayınında biri yazmış, önümüzdeki Ramazan'a çözülür mü bu iş diye. Çok şey geldi bana. Hala PSA konuşanlar var. PSA'yı avukatlar açıkladı zaten. Dereden bulaşmış diye. Ya orada ahırda eskort meskort yok.
<laughs>
Ahırın eskortu Enes. Enes'e yapılanları belki sonradan, ya eskort geldiyse de gelmiştir orada. Vardır orada. Orada yabancı biri var. Orada kazıda çıkan bir ceset var. Israrla hala hala söylüyorum. Bu yayını da lütfen kısıtlamayın. Yayınınıza devam edin. Herkes izlesin. Beni de görsün herkes. İsmim Murat, soy ismim Kızılarslan. Ankara'da yaşıyorum. Adresimi de verebilirim.
Gerek yok.
TC'mi de yazacağım zaten. Becerebilirsem telefon numaramı yerine Google hesabıma TC'mi yazacağım. Hiç böyle bir iki defa uyarıldım ama artık yetti yani. Bir daha uyarsınlar. Bir daha alsınlar. Sorun yok. Allah rızası için.
Bir saniyeni alayım.
Çirkinler.
Bir saniyeni alayım.
Tabii.
Arkadaşlar PSA için söylediği latife yapıyor. Yani Esra Ezmeci ya dereden.
Tabii ki latife. Tabii.
Yani ciddiye almayın ha, yanlış anlamayın. PSA dereden bulaşmadı yani.
Tabii ki latife. Avukatlar dedi ya dereden bulaşmıştır diye.
He yani.
Onu latife yapıyorum arkadaşlar.
Güranların dediği için söylüyor yani.
Özür dilerim onu. Tabii.
Şaka, dalga geçiyor diyeyim Esra Ezmeci ve Güranlarla. Ciddiye alıp da sonra demesinler.
Onlar da dalga geçiyor Esra Ezmeci kimdi ya?
Tabii tabii.
Esra Ezmeci kimdi ya?
Neyse devam et.
Çizmeci. Pardon, şok attı ya.
Güran TV. <laughs>
Pardon. <laughs> Ben tanımıyorum. Soy ismini ben Çizmeci diye biliyordum. Daha başka bana lütfen bir şeyler sorun da ben söyleyeyim. Durup dururken bir şeyler söyleyemiyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın çok özür dilerim. Ben bütün günümü hem çalışarak hem bu notları alarak geçiyorum. Sehpamın üstünü açayım bakın. Yırtıp yırtıp temize çektiğim o kadar not var ki. Ben şimdi bunları bir yayınlamaya başlarsam, ben bunları bir anlatmaya başlarsam ilk program başladığından sonuna kadar gitmem lazım. Çok merak ettiğiniz bir şeyler varsa lütfen sorun, ben yanıtlayayım. Fazla da katılmak istemiyorum. Bazı kanallara girdiğim zaman canlı yayına girin falan diyorlar. Hiçbir yayında da işim yok. Lütfen ısrar etmeyin. Bu kanalı ben samimi bulduğum için hiç küfür yok. Hiç argo yok. Geçen gün kanalın bir tanesinde çok ağır bir küfür konuşuldu. Yanımızda çoluk çocuk var dedim. Yani ben 52 yaşındayım arkadaşlar. 25 yaşındaki çocuğum benim çocuk değil mi Allah aşkına? Hayır, siz ailenizin yanında öyle bir küfürlü programı nasıl yapıyorsunuz? Veya tepki geldiyse bir nezaket yapın. Neden dışlıyorsunuz? Neden hakaretlerle devam ediyorsunuz?
Neyse girmeyelim o konulara.
Sormak istediğiniz bir şey varsa bekliyorum.
Boş ver.
Bu arada chat'e bakıyorum ama chat'te de pek de bir şey yok.
Ya işte dediğim gibi sen bir
Yani sormak istediğiniz bir şey varsa sorayım. Söyleyeyim, anlatayım.
ben
Bildiğim her şeyi okutayım. Muhammed Mehmetoğlu. Bakın Muhammed Mehmetoğlu. Söylüyorum. Bu bir. Kazı 2. Bunu da açık açık söylüyorum. Furkan Emlak 3. Furkan Emlak da o açıklamayı yapan Furkan Emlak'ın sahibi değil. O da Muhammed Güran. Muhammed değil. T ile bitmiyor. D ile bitiyor.
D evet.
Çok sosyal medya hesapları var. Sahibinden konuda da zaten sitenin sahibi olduğu belli. Emlak'ın sahibi olduğu belli.
Yani şunu mu diyorsun? Furkan Emlak bu Koçero denilen kişi Paravan, aslında arkasında Mehmetoğulları var.
Yani direkt, direkt, direkt hem de Muhammed Mehmetoğlu.
Evet.
Bakın Furkan Emlak, Mir Motors, Mir Motor diyorlar ya, Mir Motors aslı.
Evet.
Bakın Mir Motors İstanbul'da da var. Furkan Emlak Ankara'da da var. Araştırdım. Tam dibine giremedim ama yine bağlantıları olduğunu düşünüyorum. Yine Diyarbakır Bağlar'da çok ilanları var.
Evet.
Yani biraz daha kurcalarım. Ben sınırlarımı zorlarım.
İki tane soru var. Bir, Eylem Hanım diyor.
Buyurun.
Enes'e neden işkence yaptılar diyor.
Enes'e neden işkence yaptılar? Enes Narin'in kaybolmasından anlatayım mı? Enes Narin'in kaybolmasından 3 ay önce Salim'in kızlarına bir şeyler yapar. Açık söylemiyorum. Kanalınıza zarar gelmesin. Sonra Enes'in paraya mı ihtiyacı var? Veya bakın ben askeriyeden ayrılmayayım. Aslında askeriyedeki mesleğim de iş makineleri operatörü, istikamcıydım. Mesleğimden dolayı Türkiye'nin gezmediği, mesela darp görmüş, mesela bir şey görmüş, karakola saldırı olmuş, karakolu tamir etmeye, onarmaya biz gidiyorduk. Dalga geçiyorlardı mezarcısın diye. Aslında biz mezarlardan dirileri çıkartıyorduk. İnsanlara anlatamadık. Bölgeye çok hakimim. Dün akşamki konuşan arkadaş da bölgeye çok hakim ama bakın dün akşam sanırım olay biraz daha yön değiştirilmeye çalışıldı.
Evet.
Sorunuzun cevabını aldınız mı? Biraz daha açayım mı?
Bu açtı mı da uzuyor. Bir soru daha var.
Tamam.
Çıkartılan ceset kimdi diyor Latife Avcı.
Valla benim kanımca yabancı uyruklu bir kadının cesedi çıkartıldı.
Eskort olarak gelen mi?
Bence oradan bir ceset de çıkartılmadı. Bakın Kemal Bey, ben bunu size günlerdir hatta aylardır söylüyorum. O kazı boşuna yapılmadı. O battaniyenin içindeki, ya battaniyenin kıvrımına baksanıza ya, direkt ceset çıkartıldı. Ya ona mermi sandığı diyenler oldu ya. Bu kadar komik bir şey olamaz ya. Mermi sandığını insanlar neden battaniyeyle çıkartsın ya? Tutar sandığı iki kişi ucuca tutar çıkartır.
Zaten tabii şekil olarak da uymuyor. Gösterdik onları yani.
Hayır, şekil olarak zaten bildiğiniz insan silüeti battaniyenin altında.
Evet. Net bir şekilde yay gibi duruyor.
Evet, o kazıyı yaptıran da Nevzat Bahtiyar. Maalesef benim de bilmediğim bazı şeyleri öğrendim. Nevzat Bahtiyar çok bile ceza almış diye ben günlerdir size söylüyordum. Ama Nevzat Bahtiyar Narin olayından aldığı ceza en üst.
Evet.
Neden çıkamadı? Şimdiye kadar çıkamaz mıydı? Aynı cezayı alanlar tutuksuz yargılanıyor, bakın dışarıdalar.
Biri anne diye, biri anne diye, biri çocuk diye filan yani.
Neden yargılanıyor? Neden?
Anne ile çocuk çıkacak.
Ya, nerede işte kılıf işte.
Anne ile çocuk çıkacak. Bakın Hediye Güran, Salim'in Sevgililer Günü hediyesi diye ben size aşağı yukarı 3-4 Şubat'ta falan yazdım. Çok iyi hatırlıyorum. Bir hafta önceden. Hediye Güran kilit. Ondan sonra dediler ki Hediye Güran Asliye'de yargılanıyor. Bakın arkadaşlar. İkinci kata çıkmak için birinci katı aşmanız lazım. Mahkeme çok akıllı davrandı. Aslına bakarsanız Asliye'nin ifadeleriyle Narin cinayeti değil, Güranların olayı çözülecek. Birazcık sabır. Az bir şey sabır. Bakın hiçbir yerde konuşmuyorum. Burada konuşuyorum. Konuşmaya da devam edeceğim. Fazla konuşmaya diyen, uyaran arkadaşımla, arkadaş olduk onlarla artık. Onlara da sınırlarımı aşmayacağımı söyledim. İsmi söylemeyeceğim. Yok televizyon kanalı sahibiymiş, şu buymuş, şuymuş. Kimse bana dava açamasın. Ama yani düşünce özgürlüğü var.
Evet.
Bildiklerimi, duyduklarımı her zaman ileteceğim. Aldığım bilgiler kesindir, sağlamdır. İletmeye devam edeceğim. Lütfen şimdiye kadar yazdıklarımı bir kenarda not alın. Belki bir iki tane çatlak olmuştur ama onların da devamı gelecek. Sizi temin ediyorum.
Şimdi kısaca var.
Başka sorumuz var mı?
Kısaca ama alayım. Çok uzayacak gibi duruyor.
Tabii.
Murat Bey Serenat ona sormuş. Murat Bey, Narin'i kim, neden, ne zaman, niçin öldürdü? Uzun bir soru, uzun bir cevap belki ama senden kısaca vermeni isteyeceğim.
Çok, çok kısa bir cevap vereyim mi?
Kısa.
Çok kısa bir cevap vereyim mi?
Evet.
Dün akşamki yayında Narin'e ne olduğunu zaten o arkadaş anlattı ama tam anlatamadı, söyleyeyim. Narin'e ilk darbeyi yapan belki kardeşi olabilir. Ama Narin, maalesef Narin'i öldüren Hediye Güran. Ben size en baştan beri söylüyorum. Bunu 14 Şubat'tan bir haftadan önceden beri diyorum ki Hediye Salim'e Sevgililer Günü hediyesi.
Neyse, çok
Başka ne diyeyim? Başka. Çok net ve kısa söyledim.
<laughs> tamam.
Bakın benim söylediklerimi bir kenara yazın. Ciddiye alın arkadaşlar lütfen. Dikkat ederseniz benim öyle chatte falan fazla bir gereksiz şeyim yok.
Evet.
Duyduklarıma tepki olarak bir şeyler yazıyorum. İster istemez parmaklarım gidiyor ya. Şu klavyeye baksanıza. Klavyenin tuşları kirlendi.
Tamam.
İnanın var ya, klavyenin tuşları kirlendi.
Başka bir soru. Seyyah sormuş. Murat Bey'e göre Yüksel yani anne olan biteni gördü mü, haberi var mı?
Buyurun.
Gözlerinin önünde mi oldu her şey diyor. Anne Yüksel biliyor mu her şeyi diyor yani. Gördü mü diyor.
Narin'in öldüğünü bilmiyorum. Narin'in Yüksel'in yanından götürüldüklerinde ölü değildi.
Bence de öyle. Yani zaten o yüzden anne getirin.
Enes'in üzerindeki darbeler de özür dilerim. Enes'in üzerindeki darbeler de kesinlikle Narin'in savunma açısından değil, savunmasından olmadı.
Evet evet. Ona bir şey yapılırken olay.
Narin ilk darbeyle savunmasız hale getirildi. Narin Hediye Güran'a teslim edildi Kemal Bey. Bu işe bir kılıf lazımdı.
Evet.
Bakın, iyi dinleyin. Nevzat Bahtiyar olayı gördü.
Evet.
Salim bunu fark etti. Nevzat evine gitti, sonra Nevzat'ı çağırdılar. Olay aslında çok basit. Saatlerce konuşuyoruz. Günlerdir, aylardır konuşuyoruz da. Olay çok basit, çözülmüş. Mahkeme kararı, gerekçeli karar, gerekçeli kararın o 950 sayfasının hepsinde teker teker dinleye dinleye okudum. 10 numara bir karar. Size level 1, level 2 demiştim. Hatırlıyor musunuz?
Evet. Hayırlısı bakacağız.
Hatırlıyor musunuz? WhatsApp'tan yazmıştım.
Ama tahliyeler de oldu bu arada. Yani
Bir de level 3 var.
Canay sormuş. O
Neyse, benim çenem düştü ya. Buyurun.
kısa kısa lütfen kısa kısa alayım. Hakikaten 2 saat oldu. Canay sormuş. O battaniye yoksa eskort kadın mı koydular?
Tamam.
O battaniyede eskort kadın mı vardı diyor. Mısır tarlasındaki kazıda.
Yani ben
O olduğunu düşünüyorsun.
o çıkan mı?
Evet.
Fazla çıkan mı?
Evet.
Onu ben zaten 2 aydır söylüyorum ki. Yabancı uyruklu bir kadın vardı orada. Kazıda çıkan da yabancı uyruklu kadındı. Arayan bir ailesi olmadığı için şeyde pause yapıldı. Pause var ya hani teyplerde falan oluyor ya, pause, stop, pause.
Evet. Evet. Evet.
Stop değil ama bu pause oldu.
Durduruyor yani. Sonra tekrar çalıştırılacak.
Yani eğer bunlar araştırılmayacaksa, bunların devamı gelmeyecekse biz çok büyük bir tehlike içerisinde bir ülkeyiz.
Evet.
Bakın tekrar söylüyorum. Az önce de söyledim. Bu memlekette olan medyatik en ağır cezaları, en ağır suçları gizleyen hep başımızdakiler oldu. Hatırlarsanız 6 sene 7 sene olmadı. Daha 8 sene olmadı. İhtiyar bir sakallı abimiz 6 yaşında 7 yaşındaki bir çocukla münasebeti oldu. 10 yaşında da olabilir veya 12 yaşında da. Meclise kararname gitti, hatırlıyor musunuz? Erken yaşta evlilik olabilir diye. Ama muhalefet karşı çıktığı için bu kararname olmadı.
Güzel.
Evet, girmeyelim o konulara.
Hatırlar mısınız?
Tamam, tamam. Anladım ben yani. Ben ne dediğini anladım. Girme.
Daha başka kısa cevap vereceğim bir arkadaşlar chatten de yazıyorsunuz ama şu anda chat'e bakamıyorum. Ama yayın bittikten sonra Kemal Bey chat'i bir süre açık tutun.
Bakma bakma, ben açık tutuyorum.
Yayın bittikten sonra bir süre açık. Ben bir orada biraz döküleyim biraz.
Bana sorular geliyor. Soruları bana özellik atıyorlar. Eylem Hanım bana atıyor.
Kısa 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 hemen cevaplarım. Evet.
Ben oradan okuyorum zaten. O ekran görüntüsü alıp bana atıyor Eylem Hanım. Şimdi kısa kısa, hakikaten kısa olsun.
Tamam.
Peki diyor. Neden açıklamıyor devlet bu kadar kamuoyuna mal olmuş şeyi? Neden gizli tutuyor? Neden her şey şeffaf değil demek istiyor? Yasemin Ergen. Ergene pardon.
Yasemin Ergene'ye o zaman sadece şunu söyleyeyim. Devlet açıklayacağını zaten narin daha bulunmadan açıkladı. Yeterli mi? Bir vekilimiz, bir bakanımız orada, aile yakınımızdır dedi. Olayı çözdük dedi. Yani bir bakan bunu söyledikten sonra çok özür dilerim. Jandarmaya ne hak düşer, polise ne hak düşer, sana ne hak düşer, bana ne hak düşer? Düşer mi? Lütfen ya. Arkadaşlar birazcık mantıklı olalım. Ne olursunuz benim söylediklerimi bazen bazı insanlar diyor ki Murat yine konuşuyor. Murat yine sallıyor. Benim söylediklerimin hepsi sabittir. Herkes çok şey söylüyor. Herkes bütün yorumları yapıyor. Ha bak bunu da söylemiştim. Bak bunu da söylemiştim. Ama benim sadece söylediklerim çıkıyor. Yani söylediklerim çıkıyor derken bana birileri söylettiriyor aslında bunları ya. İyice de konuşmayın.
Murat biraz şey hızlı gidelim lütfen. Nef konusunu biliyor musun?
Tamam.
Nef konusu, nef. Nef ne olduğunu biliyor muyuz?
Kemal Bey, biliyorum da olayla alakalı. Evet.
Nefle ilgili bir bilgin var mı?
Dinliyorum sizi.
Arazilerle ilgili. Köyün arazileriyle nefle anlaşmışlar gibi bir garip bir yere götürdüler olayı. Kısaca var yok ya da bilmiyorum. Nef.
Yani emin değilim.
Okey.
Emin de bak var veya yok demiyorum.
Anladım.
Emin değilim. Duyduklarım var ama yani bazı şeylerde direkt hop diye söylenilmiyor. Emin değilim. Bakın var veya yok demiyorum. Emin değilim.
Anladım.
Ama ilk günden beri söylüyorum.
AK
Buyurun.
Enes yoğun bir şekilde hastanelerde bir kız aramış diyor. Enes yoğun bir şekilde hastanede kız aramış. Eskort kızı mı aradı acaba diyor. Kazıdan kız mı çıktı gibi AK sormuş. Yani Enes bir kız aramış hastanelerde. Ben sadece bir kere gittiğini biliyorum sadece.
Şimdi dün akşam Dün akşamki yayında o arkadaş, ismini de hatırlamıyorum da. Yani böyle dinledim, yalnızca dinledim. Biraz da rahatsızım, fazla da chat'e bakamıyorum. Dinledim. O arkadaşın söylediklerinin %80'i doğru. %80'i doğru.
Evet.
Ama nedenlerini açıklayamadılar. Bize neden lazım? Sonucu zaten biliyoruz.
Evet.
Olanları zaten görüyoruz. Bize neden olduğu lazım. Bu olay, bakın, ahırda olanlarla Narin'in ölümünün hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok. Ben bunu günlerdir, haftalardır söylüyorum. Narin'in öldürülmesi daha önce planlanmış. O gün de Narin'i Salim'e götüren imamdır. Bakın, Narin imama geliyor. İmam Narin'i Salim'e götürüyor, eve götürüyor.
Bu ses kaydı doğru mu diyorsun?
Öyle olay. Nasıl?
Bir ses kaydı var ya, Salim'e arıyor. Bir şeyler görmüş, ayıp şeyler görmüş filan diyor.
Evet. Maalesef. Tabii, tabii, tabii ki.
Doğru. Okey. Okey.
Bakın, bakın Kemal Bey, bakın Kemal Bey.
Son bir soru.
Buyurun.
Son bir soru. Murat, 2 saati geçtik.
Buyurun.
Son bir soru. Şimdi sorum, düğün olacaktı ya. Kız tarafı çocuğumuz balkondan düştü ve öldü. Düğünü erteleyelim dedi ya. Bu ailenin çocuğu öldü mü ölmedi mi diyor. Böyle bir şey var mı ya? Ben balkondan düşen bir çocuk kız tarafından.
Bunu sizin yayınlarınıza ilk katıldığım günlerde söyledim. Mezarlıkta üstü beton dökülmüş alanlar var. Bakın, kazıyla birlikte açılacak bir dava daha var. Eğer zaten o dava açılmazsa ben de o dünkü yanlışlıkla Muhammed Kaya var ya, ismi yanlışlıkla Muhammed Kaya demişler, Hollanda'ya kaçmış. Eğer bu olay çözülmezse ben herhangi bir ülkeye iltica isteyeceğim. Çünkü eğer bu olay bu kadar, kamuoyu bu kadar bu olayı, bu kadar insan bu olayı, her kanalda narin işleniyor ya. Her televizyon kanalında, her haberde bir 10 dakika narine ayrılıyor. Eğer daha bu olay ortaya çıkmazsa benim bu devlete hiçbir güvencim kalmayacak. Yani devlet derken, devletler baki, kalıcıdır. Yani yönetime hiçbir güvencim kalmayacak. Çok samimi söylüyorum bunu. Gün gelir size de bildiririm. Eğer bu olay çözülmezse ben çok böyle iğrenç de olsa başka bir ülkeye sığınmak isteyeceğim.
Ceketimi alır giderim diyorsun.
Ceketimi bile almayacağım Kemal Bey.
<laughs> Tamam.
Gittiğim yerde bulurum diyecek bir şeyler.
Tamam.
Buranın havasını bile götürmeyeyim.
Son bir soru demiştim ama onu okumam lazım.
Buyurun.
Önemli çünkü Birgül sormuş. Murat Bey bu iddiaları nereden biliyor?
Buyurun.
Bilgisi olan söyler mi demiş. Yani Murat Bey bunları nereden biliyor diyor. Bu bilgileri nereden alıyor? Nereden biliyor diyor.
Kulağım sağlam. Kulağım sağlam.
Tamam.
Bakın arkadaşlar.
Kısaca kısaca.
Ben 1973 yılında Ankara'da doğmuşum. Ankara'da doğdum, büyüdüm. Askeriye gittim. Askerde imtihana girdim. Tezkere bıraktım. 7 sene görev yaptım. Hoşuma gitmedi. Yani sistem hoşuma gitmedi. Sözleşmemi feshettim. Ayrıldım. 21-22 senedir de iletişim araçları uzmanlığı yapıyorum. Bu bilgileri aldığım yer çok sağlam. Yani kulağım sağlam. Benim kulağım şimdiye kadar hiç yanlış bir şey duymadı. Yeterli mi?
Okey.
Uzatmayayım diye bu kadar kestim.
Teşekkür ettim. Sana iyi akşamlar diliyorum katkılarından dolayı.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Teşekkürler tekrar.